Oh my.
Burada ne olduğunu merak ediyorum. Evet, harika. Bende enfes bir şey var. Ah, bu ne? İğrenç. Aa, korktum. Buradan kaçmamız gerekiyor. Hayır, otur artık. Ya neden? İstemiyorum. Vay canına, hiç de fena değil.
Oh.
Lezzetliymiş. Bende ise sakız var. Sakıza bayılırım. Onu açıyorum. Evet, en sevdiğim renk. Bakalım ne kadar uzun. Ay, çok lezzetli. Sanırım bir böcek yuttum. Hayır. Olamaz. Leziz. Harika bir şey. Ah, şimdi baloncuk zamanı. Korkunç. Ah, seni korkutmak istemem ama. Aa, orada nasıl oldu o? Defol sakızımdan çık.
Oh my God.
Ah, korkunç. Nerede o? Göremiyorum. Ah. Ups. Önce ben başlayabilir miyim? Tabii ki. Yaşasın. Bu da ne böyle? Denemem lazım. Çok lezzetli. Açıyorum. Vay canına. Hmm, leziz. Bu ne böyle? İlginç bir şey. Kokusu yok gibi. Tadı nasıl acaba? Ay, çok ekşi. İğrenç bir şey. Hepsini alıp şöyle bir araya getireceğim. Bu şekilde yiyeceğim. Hayır, bir şey unuttun. Ya hayır. Ver onu bana. O zaman üzgün bir surat çizeceğim. Ay, ekşi. Ne kadar ekşi. Çok komiksin. Seninkini aç. Tabii ki ne kadar lezzetli bir şey aldım. Bunu memnuniyetle yiyeceğim. Aa, bakma buraya, bu benim şekerlerim. Ne güzel bir şey. Ve lezzetli. Aa, buldum. Pekala, şimdi onun yemek zevkini bozacağım. İşte böyle. Aa, bu tat da ne böyle? Sen mi yaptın? Ne demek istiyorsun? Lütfen ben başlayabilir miyim? Tamam peki. Vay canına. Ne kadar güzel. Bayıldım. Çok komik. Onları daha da lezzetli yapalım. İşte böyle daha iyi. Hmm, bayıldım. Aa, az kalsın unutuyordum. Kendimi böyle bir lezzetten mahrum bırakamazdım. Çok havalı. Hey, artık benim sıram. Bekle. Hala bir tane enfes gözüm kaldı. Hmm, tatlı. Ve jel de var. Tamam, başlayabilirsin. Evet, burada ne var? Havyar mı? Deneyelim. Ne kadar ilginç. Ama çok sevdim. Bu şekilde daha kolay olacak.
Ay, sanırım boğuluyorum. Evet, annen yardım edin. Ah, kurtuldum. Artık iyiyim. Teşekkürler. Sayıyorum. Üç, iki, bir. Hey! Vay canına. Buna bayıldım. Burada ne var? İşte lollipop. Seni yiyip bitireceğim. Hmm. Aa, tadı müthiş. Ve daha da lezzetli olması için lollipopu pudraya batırıyorum. İşte bu ekşi. Ne? Bunlardan bir tane ister misin? Evet. Hayır. Baksana sende ne var? Ah, ne kadar güzel. Lezzetli bir oyuncak. Çok tatlı. Biraz daha istiyorum. Hey, bunu unuttun. Ver şunu. Kapağı açıyorum. Ne kadar güzel bir reçel. Eminim tadı çok lezzetlidir.
Awesome!
Evet, ekşi ama lezzetli. Bana da versene. Tamam. Ama sen de bana ver. Tamamdır. Hadi batır şekerini. Harika. Şimdi sen. Vay canına. Ve şimdi doldur onu. Aynen. Hadi deneyelim. Tatlı, ekşi, tatlı. Ben açabilir miyim? Tabii ki. Vay canına, bu benim en sevdiğim içecek. Ona bayılırım. Çok lezzetli. Ee, ne yapsam peki? Bu bardağı alacağım. Güzel bir fincan ve içine dökeceğim. Ve tadı daha da güzel oldu. Gerçekten mi? Hadi sen aç. Bakalım. Vay canına, lezzetli ve yenilebilir bir bardak. Hadi açalım. Döküyorum. Ama bir şeyler eksik. Buldum. Hey, hayır. Of, işe yaramadı. Şaka yapıyorum, al bakalım. Tamam, artık denemek istiyorum. Vay canına.
Oh.
Ben de bir tane istiyorum. Bana da ver. Tabii ki, işte. Harika. Çin çin. Muhteşem. Ve şimdi bardağı da yiyeceğim. Bu çok güzel. Hepsini istiyorum. Evet, harika. Yedin mi? Ve şimdi ben.
Hmm.
Hazır mısın? Hazırım. Başlayalım. Vay canına. Ne kadar ilginç bir şey. Evet, lezzetli bir şey. Kendini koru. Tamamdır. Kia kia. <laughs> Eğlenceli. Şimdi açıp tadına bakacağım. Hmm, leziz. Şuna baksana.
Hmm, ne kadar da şanslıyız. O da ne? Bilmiyorum. Bunu denemeliyiz. Nefis. Hmm, buldum. Buraya biraz jel dökeceğim. Bir de böyle biraz daha. Ve şimdi katlayacağım ve ham. Çok lezzetli. Aa, öyle mi? Ben de deneyeceğim. Ama benim kendi yöntemim olacak. Seninki gibi ama daha büyük ve daha fazla. Gerçekten lezzetli görünüyor. Şimdi sarıyorum ve ağzıma layık tatlı bir sandviç. Hmm, leziz. <laughs> Çok komiksin. Bu harikaydı. Vay be. Ha, buldum. Mari. Evet, baksana. Buna ve buna ihtiyacım var. Çiziyorum. Hadi benimle oynar mısın? Tamamdır. Ben çizdim. Ben de bu tarafa. Ben de buraya. Son X işte böyle. Ya nasıl yani? Evet, kazanan yer şunu. Oh. Neredeyiz biz? Bence bu yeni meydan okuma. Ne ilginç. Başlayabilir miyim lütfen? Eminim bu kasada lezzetli bir şeyler var. Biraz bilemedim ama bu da çok havalı. Burada Popit Dağı var. Onlar biraz tuhaflar. Çok lezzetli kokuyorlar. Vay canına, sonuçta bu yemek işte. Mila sen delirdin mi? Lastik yiyemezsin. Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Bu lastik değil, jelibon. Ne kadar lezzetli. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Ağzıma zar zor sığıyor ama bunu başarabilirim. Çok şanslısın. Kıskanıyorum. Annem denemeyi reddetmezdim. Lezzetliydi ama biraz fazla yedim. O zaman son popeti bize verebilir misin? Evet, onu kendimiz alıp kimseye sormamızı öneririm. Aslında her şeyi görüyorum. Popetime dokunmayın. Onu kendim de başa çıkabilirim. Tamam tamam, o zaman kasamı ben açacağım. Bu da ne böyle? Gözlerime inanmıyorum. Gerçek hareket ediyorlar. Hayır, bunlar gerçek solucanlar. Korkunç. Keşke senin yerinde olmasaydım Julie. Bunu benden uzak tutun. Görünüşe göre solucanların tam Mila'ya uçtu. Ne yaptın sen Julie? Hemen hepsini temizle. Sakin ol. Sadece elektrikli süpürgeye ihtiyacımız var. Mila'nın burnunun hemen altında bir solucan var. Ama bu hiç komik değil Alex. Yeter. Mila endişelenme. Şimdi bunu halledeceğim. Elektrikli süpürgeyi kapat. Dudaklarımı emdi.
Çok komikti. Vay canına, Mila'ya ne olduğuna baksana. Dudaklarım şişmiş köftelere benziyor. Hepsi sizin suçunuz. Alex'in suçu, sürekli gülüyordu ve beni rahatsız ediyordu. Ona ders verme zamanı. Ne yaptın sen Jolie? Ağzım solucanlarla dolu. Şimdi biz de gülebiliriz. Bu arada kasanı tamamen unuttun. Burada garip bir şişe var. Bunun ne olduğunu hakkında hiçbir fikrim yok. Belki de tadına bakmalıyım. E nasıl peki? Bana bir şeyler oluyor galiba. Anlama anlamıyorum tam olarak ne. Mila bak, Alex ufacık oldu. Aynen. Ona yakışıyor. Çok hoş görünüyor. Alex sıkı tutun. Seni masaya kaldıracağım. Teşekkürler tatlım. Ama biraz daha dikkatli olabilirdin. Sen nasıl da tatlısın Alex. Her zaman böyle kal. Şimdilik sakıncası yok. Vay canına Popit. Sonunda onu deneyebilirim. Hmm. Ve üstünde atlayabilirim. Harika. Bu bir trombolinden daha iyi. Ne yapıyorsun Alex? Hayattan zevk alıyorum. Yine de gerçekten bayağı tatlı. Havada öpücüğünü size gönderiyorum. Of. Tamamen zıplamayı bırakın, yoruldum. Asla biraz oynayalım mı? Daha neler, aptalca şeyler yapmayacağım. Beni ısırmana gerek yoktu. Sadece hayır diyebilirdin. Ama bu çok eğlenceli. Eğleniyor musun? Şimdi sana gerçek eğlencenin ne olduğunu göstereceğim. Savaş! Neyin peşindesin Jolie? Solucanı yenmemi istiyor. Çok kolay. Onu bir elimle öldüreceğim. Şimdi çok da iyi gitmiyor. Sorun değil. Hala telafi etmeye fırsatım var. Aferin Alex, sen kazandın. Al bakalım aptal solucan. Çok az kaldı. Ve ben neredeyse kazandım. Bu ne güç. Süper. Bize hoş bir sürpriz yaptın. Sanırım geri dönme zamanı. Yine eskisi gibi oldun. Ve bunu sevindim. Bu sefer ben başlayabilir miyim? Bizim için sakıncası yok. Vay canına, bunu görüyor musunuz? Yeni iPhone'umu aldım. Ne kadar da havalı. Bu hava etmek için bir sebep değil. Hepiniz beni kıskanmalısınız. Asla böyle bir telefonunuz olmayacak. Alex, çekmeme karışma. Ver şunu bana, telefonunu alacağım. Oh, görünüşe göre bu uzun sürecek. Bana verin, yeter artık.
Ne yapıyorsun Mila? Hemen telefonu geri ver. Beni rahatsız etmeyin, ben oyun oynuyorum. Aslında ben de istiyorum. E ne olmuş yani, umurumda değil. Ne yaptınız siz? Telefonumu düşürdünüz. Ops, bu çok garip oldu. Ona ne oldu Alex, söyle bana. Bunu görmesen iyi olur. Hayır, bunu yapma. Düştü, kırıldı. Üzgünüm Jolie, bunu yapmak istemedik. Kavga etmeyelim. Kasanın içinde ne olduğuna bakalım. Sanırım garip bir ses duydum. Orada ne var? Ulaşamıyorum. Sanki benden kaçıyor gibi. Gözlerime inanmıyorum. Bu, bu bir kurbağa. Ciddi misin? Olamaz. Biri onu kafamdan alsın. Üzgünüm ama ona dokunmayacağım. Oh, sanırım kurtuldum. Hayır, sadece benim üstüme atladı. İşte bu çok komik. Vay be, yapış yapış resmen, alın onu. Ne yaptın sen Jolie? Neredeyse onu yutuyordum.
Oh.
Bence biz boşuna o kadar çok korktuk. Ne kadar tatlı olduğuna baksanıza. Ya bu büyülü bir prensse? Büyünü kaldırmaya çalışacağım. Öpmeye çalışacağım. Peki nasıl oldu mu? Oh. Mia kurbağa öptü. Ne olmuş yani, kontrol etmem gerekiyordu. Ben de kasamdakileri kontrol etmeliyim.
What?
Burada bir çeşit şapka var. Onunla ne yapacağımı bilmiyorum. Giymeyi dene. Belki yakışır sana.
Oh.
Dikkatli ol Mila. Kurbağan yine atladı. Vay canına. Ona ne olduğuna baksanıza. Şimdi sanki çikolatadan yapılmış. Evet, gerçekten öyle. Vay canına, kesinlikle çikolata nefis. Şapkanın nasıl çalıştığını anladım. Ben zaten ona ne koyacağımı biliyorum. Ne yapıyorsun Jolie? Zaten yaptım. Telefonumu çikolataya çevirdim. Mükemmel bir icat. Ne kadar lezzetli. Benim de bir şey dönüştürmem gerekiyor ama benim hiçbir şeyim yok.
Hmm.
Bak Jolie, Alex çikolataya dönüştü. Ne yapıyorsun tatlım? Neden parmağına ihtiyacın var? Dur, onu yemene gerek yok. Haklısın. Ben bir şey düşünmedim. Alex'i nasıl geri getireceğimi biliyorum. Sadece şapkanı çıkarmam gerekiyor. O, teşekkürler Jolie.
Okay.
İlk olma sırası bende. Sanırım bu sefer lezzetli bir şeyler aldım. Vay canına, çikolata smoothie. Havalı görünüyor. Paylaşacak mısın? En azından önce onu açmam gerekiyor. Ne kadar beceriksiz birisin. Buradan döndürmelisin. O, teşekkürler. Şimdi benimle paylaşacak mısın?
Tabii ki hayır. Bunu nasıl düşünebilirdin? Hepsini kendim içeceğim. Bu arada çok lezzetli. Aç gözlü. Ama sana yardım ettim. Tamam, al o zaman. Ne yapıyorsun Jolie? Tüm kokteylimi dökeceksin. Eğer paylaşsaydın her şey iyi olacaktı. Çok komik.
Oh.
Mila'nın sırası geldi. Açmak istemiyorum. İçinde kesinlikle tatsız bir şeyler var. Of ya, kokuşmuş balık. Size söylemiştim. Onunla ne yapacağım peki? Bunu ağzıma koyamam. Çabuk ye yoksa boğuluruz. Ama istemiyorum. Sadece sizin için bunu yapmaya hazırım. Bu çok iğrenç, korkunç. Hayatımda bir daha asla balık yemeyeceğim. Hala kalmış, çabuk bitir şunu. Tamam tamam. Ben de tüm balıkları hemen yemeliyim. İnanılmaz, böyle bir şey nasıl yapabilirsin? Mila'nın böyle bir şey yapabileceğini hiç düşünmemiştim. Yavaş ol. Yüzüme bir balık fırlattın. Ama bu komikti. Peki öyle değil. Sen kasanı aç.
Oh.
Burada bir tane şeker var. Onunla ne yapacağım peki? Hmm. Muhtemelen yiyeceğim. Hepsi bu. Lezzetli ama çok azdı. Minicik. Garip bir şey.
Okay.
Haklısın. Ay, oh. belki de bir açıklaması var. Bana neler oluyor? Yüzün şekerle kaplı. Ellerin de. Vay canına. Şeker yine de sihirliymiş. Bakın, eski şekerlerin yerine yenileri geliyor.
Okay.
Ben de deneyebilir miyim? Harika. Enfes. Bakın, şimdi ben de şekerle kaplıyım. Süper. Nasıl da hoşuma gitti bu. İstiyor musun Mila? Hayır. Çok garipler. Yaşasın yeni kasalar. Benimkini açmaya hazırım. Vay canına, içinde bir kavanoz Nutella var. Aynen, ne kadar büyük, süper. Nereye çöpe attığına dikkat et Jolie. Ay, çok acıyor. Üzgünüm, Nutella benim bu kadar dikkatsiz yaptı. Sadece denemek için sabırsızlanıyorum. Bakın ne kadar çikolatalı. Bu gerçek bir zevk. Ben de istiyorum. Harika.
Oh.
Yine de biraz olacağım. Teşekkürler. Bir daha Nutella'ma yaklaşma Alex. Onu kimseye vermeyeceğim. Julie, her tarafım bulaştı. Ne olmuş yani? Oh hayır. Görünüşe göre elim kavanoza sıkışmış. Birinin acil yardıma ihtiyacı var gibi. Çek Alex, hayatım boyunca böyle yürümek istemiyorum. Çekiyorum ama hiçbir şey işe yaramıyor. Yardım edin, düşüyorum.
Ama sen kendin çekmemi istemiştin. Vay canına, Nutella kavanozu artık bende. Nasıl olduğumu sormak istiyorsanız iyiyim. Bize sormak gerekirse sormak istemedik. Nutella'mı neden aldınız? Aa, burada hala kaldığına çok sevindim.
Oh.
Benim kasada ne var bakalım? Iy, hemen gaz maskelerini getirin. Bu peynir ve küflü. Şu an onu yersen gaz maskesine gerek kalmayacak. Bence Mila dostça yardımımıza ihtiyacı var. Aslında hayır, yardım etmenizi istemedim. Sanırım işe yaradı. Neredeyse her şeyi yedin. Böyle bir şey nasıl olabilir ki? Kusacağım şimdi. Zar zor dayanıyorum. İyi ki her şey yolunda. Sadece benim gizli kasam kaldı. İçinde bir kara delik var.